Buharkent. Adını o doğa mucizesi sıcacık buharından alıyor. Zaten ilçeye ilk adım attığınız andan itibaren Buharkent adına yaraşır bir şekilde sizi o sımsıcacık buharıyla karşılıyor. Ve o anda hissediyorsunuz buradaki doğal zenginliği. Çok özel bir yer Buharkent. Tarihten bugüne de hep böyle olmuş.
Buharkent Aydın'ın bir ilçesi, küçük bir ilçesi. İşte 102 bin kilometre karelik bir alana sahip. Ekonomisi tarıma dayalı bir ilçe. Önemli güzel ürünlerimiz söz konusu var. Ancak denize yakın bir ilçeyiz biz. Aynı zamanda Aydın'a bağlıyız ama denize yakın bir ilçeyiz. Önemli antik kentlerin bulunduğu bölgenin tam ortasındayız.
Coğrafi olarak da çok özel bir konuma sahip. Aydın'a 85 kilometre uzaklıktaki bu şirin ilçe.
Buharkent Aydın'ın en doğudaki ilçesi ve Aydın'da güneş ilk Buharkent'te doğar.
Aslında sadece bugün değil, tarihten bu yana her zaman bölgenin en stratejik noktasında bulunmuş Buharkent.
Önemli antik kentlerin bulunduğu bölgenin tam ortasındayız. Afrodisias herkes bilir, Karacasu'ya bağlı.
Bir antik kenttir. İşte Hierapolis, Pamukkale yine aynı şekilde Tripolis önemli. Kavşak noktası burası. Daha önce antik kentlerin bulunduğu dönemlerde o kentlerin orta noktasındayız. Yani tarihsel bir yapıyı veya tarihsel bir oluşumu, doğayı görme imkanı da sahip olacaktır buraya gelenler.
Her ne kadar farklı isimlerle adlandırılsa da, tarihin ilk dönemlerinden bu yana her daim yerleşim merkezleri arasında yer almış Buharkent. Farklı medeniyetler hükmetmiş bu zengin ilçeye. İlk kez milattan önce 2000'li yıllarda Hititlerin egemenliğindeymiş. Milattan önce 7. yüzyılda Frigler, milattan önce 687'de Lidyalılar, milattan önce 334'te Persler, milattan önce 133 yılına kadar İskender, Selevkoslar ve Bergama Krallığı hükmetmiş Buharkent'e. Yine milattan sonra 395'e kadar Roma İmparatorluğu'nun egemenliği altında kalan Buharkent, Roma İmparatorluğu'nun ikiye ayrılmasından sonra Menderes Vadisi'nin Bizanslılara geçmesiyle bu kez de Bizans İmparatorluğu'nun yönetimi altında yer almış. Ve o zamanlar farklı bir isimle anılan Buharkent, 1211 yılından itibaren Türklerin 1. Gıyasettin Keyhüsrev tarafından Menderes Vadisi'ne egemen olmasıyla birlikte bu yıldan sonra bir Türk yerleşim yeri olarak anılmış. Buharkent aslında ilk kez Ortakçı kasabasında kurulmuş. 1325 yılında Aydınoğlu Mehmet Bey'in oğlu Umur Bey'in beyliği için bir ticaret şehri olan Denizli'yi Büyük Menderes Vadisi üzerinden İzmir'e bağlamak için yaptırdığı köprü, Buharkent'in gelişim çizgisinde de büyük bir etkiye neden olmuş ve ilçede bu tarihten sonra hem yerleşim hem de nüfus artmaya başlamış.
Aslında Buharkent sadece tarih öncesi dönemlerde değil, her daim farklı birimlere ve yönetimlere bağlı halde yaşamış. Ancak 1902 yılında Ortakçı'da meydana gelen büyük depremin ardından Buharkent ilçesinin kurulumu için önemli bir adım atılmış.
Taze incirin ve buharın başkenti olan Buharkentimiz 6 merkez ve 8 dış mahalle olmak üzere 14 yerleşim biriminden oluşmaktadır. Toplam 12.500 nüfusumuz var. 1902 yılında Ortakçı mahallemizde olan depremden sonra dönemin valisi olan Kamil Paşa'nın çizdirmiş olduğu imar doğrultusunda şu anki yerine yerleşmiştir. Buharkent önce şöyle bir şey var tabii. Önce yerleşim yeri olarak Nazilli'ye o dönemin içerisinde, daha sonra sırasıyla Sarayköy ardından Kuyucak'a bağlı olarak köy olarak devam etmiştir. Daha sonra Kuyucak'ın bir köyü iken 1954 yılında nahiye haline dönüşmüştür ve 1987 yılında ise en son kanunla, çıkarılan kanunla ilçe haline gelmiştir Buharkent.
Bu yıllarda İzmir Valisi Kamil Paşa'nın emriyle planlı bir şekilde Burhaniye kurulmuş ve adını o sırada padişah olan 2. Abdülhamit'in 12. oğlu Burhanettin'den almış.
Beldenin ilk ismi aslında Çubuk Dağı'dır. Posta kodunda ya da diğer şeylerde de Çubuk Dağı olarak geçer. Dağdan ismini almaktadır ilçenin yukarısındaki. Daha sonra Burhaniye ismini almıştır ki çoğu kişi yine Burhaniye ismiyle bilir. Ve en son Buharkent ismiyle şu anda 1987 yılında yasalaşmıştır.
Buharkent için Birinci Dünya Savaşı sonrasında imzalanan Mondros Mütarekesi ile Batı Anadolu'nun Yunanlılara verilmesi sonrasındaysa zorlu günler başlamış. 22 Ağustos 1919 tarihinden itibaren bu güzel ilçe Yunanlılar tarafından işgal edilmiş ve işgal günleri yaklaşık 3 yıl sürmüş.
3 Eylül 1922 günü saat 8'de Çolak İbrahim Bey komutasındaki Akıncı Müfrezesi'nin, Efelerin ve yerli halkın o destansı karşı koyuşuyla Buharkent, 3 yıl süren işgal günlerine son vermiş. İşte o günden sonra her 3 Eylül Buharkent için Kurtuluş Destanı'nın yeniden yazıldığı tarih olarak toplumsal hafızaya kazınmış. Bu nedenle Buharkent ilçesi için kurtuldukları o 3 Eylül oldukça önemli. O gün bugündür ilçede her 3 Eylül'de coşkulu törenler ve anma programlarıyla Kurtuluş Günü tekrar hatırlanıyor. Buharkent, coğrafi olarak bugün Ege bölgesinin en kilit noktalarından birinde bulunuyor. Aslında tarihte de durum pek farklı değilmiş. İlçe, Tripolis antik kentine ulaşmak için önemli yol güzergahlarından biri durumunda. Alaşehir, Sardes, Simrina yani İzmir yolunun kesişim noktasında yer alan ilçe, ticari ve askeri yönden bölge için oldukça önemli.
Buharkent'e ulaşım çok rahat, çok kolay ulaşılır Buharkent'e. Hem denizden hem de Aydın'dan ulaşmak mümkün. Hem Denizli ile Aydın karayolunun tam ortasında bir noktadayız biz. Dolayısıyla karayolunun ortasındayız. Her açıdan buraya ulaşmak mümkün.
Her yönden kolay bir ulaşım imkanı sunan Buharkent, bugünse Afrodisyas, Hierapolis, Laodikya ve Tripolis gibi büyük turizm potansiyeli taşıyan antik kentlerin geçiş noktasında yer alıyor ve hem karayolu hem de tren yoluyla kolay ulaşım imkanı sağlıyor.
Buharkent sadece tarihi olarak değil, aslında birçok açıdan büyük bir zenginliğe sahip. Bugün aynı zamanda bir tarım merkezi konumundaki ilçede incir en önemli geçim kaynağı. Hatta her yıl Ağustos ayında Taze İncir Festivali düzenleniyor.
Aynı zamanda tabii taze incir konusunda da Aydın'ın Buharkent ilçemiz Aydın'da önemli bir yere sahiptir. Diğer ilçelerde ağırlıklı olarak kuru incir üretimi yapılırken burada taze incir üretimi yapılmaktadır. Her sene düzenli olarak incirle ilgili olarak da taze incirle ile ilgili olarak da festivaller düzenlenmektedir. Bu sene de yine devam edecektir. Diğer Buharkent denildiği zaman akla gelen şeylerden birisi de tabii tarımdır. Sadece incir değildir. Burada yılda 3 defa ürün alınmaktadır. Dolayısıyla artık biz bu tarım konusunda normal vahşi tarım dışında yani organik dediğimiz, iyi tarım dediğimiz tarım uygulamalarına geçtik. Bu konuda gerek ilçe tarım müdürlüğümüz, gerekse Ziraat Odası Başkanlığımız hep birlikte belediye başkanlığı ve kaymakamlık olarak güzel projeler yürütülmektedir. İyi tarım uygulamaları konusunda. Burası aynı zamanda tabii Denizli'ye yakın bir yerdir. Dolayısıyla Denizli'ye yakın olmasından dolayı örtü altı sebze ve meyvecilik de yapılmaktadır. Bunlar ise Denizli pazarında yer almaktadır.
Bamya, pamuk, üzüm, bezelye, yonca ve kokteyl zeytin de öne çıkan tarım ürünleri arasında yer alıyor.
İlçemiz tarım ürünlerinde enlerin sahibi olan bir ilçedir. Taze incir üretiminde Türkiye birincisi olup 2014 yılı üretimimiz yaklaşık olarak 24.000 ton taze incirdir. Bunun 8.500 tonu yurt dışına ihraç edilmiş durumdadır. Bunun yanında kokteyl zeytinde de ihracat yapan en yüksek rakama sahip bir ilçedir. İlçemiz Aydın'da yetiştirilen ürünler içerisinde bezelye, yonca ve bamya'da en yüksek üretimi yine sahiptir.
Ayrıca Aydın ilinin yumurta üretiminde %70'e yakınını ilçemiz Buharkent üretmektedir.
Tabii yetişen bu kadar tarım ürününün yanında bu ürünlerin pazarda satışını sağlayacak üretim tesisleri de Buharkent için oldukça önemli. İlçede bulunan birçok tarım tesisinde ham haldeki tarım ürünleri işlenerek pazarda satışa sunulacak hale getiriliyor. Örneğin Aydın ilinin en büyük ve modern yumurta işleme tesisi bugün Buharkent ilçesinde bulunuyor.
İlçemizin tarımsal işletmeleri içerisinde seracılık önemli bir yer tutmaktadır. Seracılık ise iki dalda gelişmekte. Bir, sebze üretimi, iki, fidan üretimi şeklinde. Bunun yanında modern tavuk işletmeciliğinde 1980'li yıllardan itibaren çok ileri seviyede teknolojiye sahibiz. Yine bunun yanında Savcılı Köyü Üretim ve Kalkınma Kooperatifimiz şu anda hem çiğ süt alımı ve pazarlaması ve bunun yanında da incir işletmesi olarak hizmet vermektedir.
Ve sağlık. Buharkent deyince doğal sağlıktan bahsetmemek olmaz. Aydın'ın en doğusunda yer alan bu güzel ilçenin belki de en önemli özelliği termal sağlık alanında sunduğu fırsatlar. Doğal olarak büyük bir termal su kaynağına sahip olan ilçede bugün onlarca sağlık merkezi yer alıyor.
Doğadan gelen sağlığın ziyaretçilere sunulduğu bu sağlık merkezleri her anlamda yönetmeliklere uygun olarak kurulmuş ve farklı sağlık sorunlarına çözüm olabilecek tedavi yöntemleri sunuyor. Ki Buharkent'in sağlık merkezleri tedavi amacıyla dünyanın dört bir yanından gelen ziyaretçilerini ağırlıyor. Buharkent'in sahip olduğu termal su kaynakları aynı zamanda enerji alanında da kullanılıyor. Türkiye'nin ilk jeotermal enerji santrali Buharkent'te kurulmuş.
Bizim bölgemizde aynı zamanda Sarayköy'de olmak üzere, Denizli civarı olmak üzere bizim bölgemizde zengin jeotermal enerji kaynakları bulunmaktadır. Bu anlamda ilçemizin etrafında, ilçe içerisinde tesisler de bulunmakta enerji ile alakalı. Zorlu enerji bunların en önemlisidir. Bizim bir kısmı Sarayköy sınırlarında, bir kısmı ise bizim ilçe sınırlarımız içerisindedir. Aynı zamanda diğer otel tesisleri de vardır.
Jeotermal kaynaklar Buharkent'e ismini vermiş biliyorsunuz. Buharkent ismi oradan geliyor. Önemli jeotermal kaynaklarımız var bizim Türkiye'de sayılı. Türkiye'nin en büyük ilk jeotermal santrali burada yapıldı, Kızıldere mevkiinde. Aynı zamanda biz jeotermal kaynakları turizmde de kullanıyoruz. Pek istenilen seviyede olmamakla birlikte bizim tesislerimiz de var. Termal tesislerimize de sahip bir yer Buharkent. Bunun yanında yine dar kapsamlı olmak kaydıyla seracılıkta da yine jeotermal kaynaklar kullanılıyor. Bizim de amacımız termal kaynakların, jeotermal kaynakların turizmde, enerjide kullanıldığı kadar seracılıkta da kullanılmasını temin etmek, sağlamak.
Buharkent'te engelleri kaldırma adına engelli vatandaşlarımızın sanatsal ve kültürel etkinliklerini sıcak bir ortamda yapabilmeleri için kendilerine bedelsiz yer tahsis ettik. Buharkent'e biz bütün yatırımcılarımızı bekliyoruz. Aynı zamanda turizm amaçlı Buharkent'i ziyaret etmek isteyenler de biz kapımızı sonuna kadar açıyoruz. Buraya gelmeleri gerektirecek birçok sebep var. Bunlardan bir tanesi doğal ürünler. Aydın'a özgü özel ürünler söz konusu aynı zamanda burada. Gelmelerini gerektirecek önemli nedenlerden bir tanesi de budur. Bunun dışında termal kaynaklarımız, termal tesislerimiz de var. Yatırımcılar için de şunu söyleyebiliriz. Buharkent Belediyesi yatırımcılar için tüm engelleri ortadan kaldırmayı hedefleyen bir belediye. Dolayısıyla yatırımcılar için biz yine söylediğimiz gibi tüm imkanımızı seferber etmeye hazırız. Organize sanayi bölgemiz olsun, diğer bölgelerimiz olsun, yerli ürünlerin ticareti veya onunla ilgili işletme tesis kurma açısından düşünen tüm biz yatırımcıları Buharkent'e bekliyoruz.
Evet, çok özel bir yer Buharkent. Tarihten bugüne de hep böyle olmuş. Tarihi, doğal ve yeraltı zenginliklerinin merkezi.